Revolver manyak.
Oğlum nasıl vurdun onu Diren?
Abi bir tane.
Ay Evrim Allah belanı versin ya.
Benim ben amına koyayım ya. Her el biri bana vurmak zorunda mı şu oyunda?
Abi.
Ve bu ilk defa olmuyor yani. Yine B'de de olmuştu.
Evet. B'de de gene beni gene evrim.
Aa bak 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 Murat.
Ha, adamı görüyorum duvarda duvarda.
Abi O kadar komik oldu ki anlatamam sana ya.
Abi.
Şu an galiba
<laughs> Kafa demek ki aynı çalıştı kanka ikimizin de.
Eren faktör.
Ah,
Abi savaşta ölüyorum.
Adam abi savaştayım ölüyorum falan diyor karşıdaki adam.
Küçük şakalar.
Aa! Ya Allah belanı vermesin ya. Yeter ya. Amına koydun oynayacağım oyunu ya.
Adam
anasını sikti ya.
Ben kendi kendime nasıl ölüyorum ki öyle?
Sanırım
내 여자는 쌈박하지 내 어깨 뽕 들어가지 내 바지는 나팔 바지 나팔 바지.
Abi yayını açabilir miyim?
Oyunum acıyor amına koyayım, çok zor.
Sikerim ulan.
Oğlum sen nasıl yapıyorsun bunu? Evet, Direncan'ın en iyi abonesi.
Allah belanı versin.
Şimdi asker canı yara ister.
Çok temiz vurdu, direkt vurdu ya.
Abi bir ibnelik olacağı belliydi zaten adamda da.
Allah belanı versin dedim zaten kafana.
Şu an ikna ediyor, konuşuyor bak zaten şu an.
Yengenin aksanı iyi yalnız. Dur bakalım ne olacak.
Nazdır o ya.
Mein Führer.
Elini kaldır şöyle.
Hayır, hayır.
Doğru dökülmüş.
Her yer
Komple al ya, al.
Tamam abi.
Al sen abi.
Demişti. Ben de şu an öyle yapacağım. Açıyorum. Açıyorum. Açtım ve bıçak çıktı be. Oley be bıçak be. Oley.
Amına koyayım bu ne?
Abi çocuk bir yayında sırf doğru, yemin ediyorum helal olsun.
Çekip atın demişti.
Kasa açtı gerçekten.
Ben de şu an öyle yapacağım.
Abi helal olsun ya.
Açıyorum. Açıyorum. Açtım ve bıçak çıktı be. Oley be bıçak be. Oley.
Kardeşim seni Jüpiter'e atarlar bu kafayla. Yemin ediyorum orada üs kurarsın. Helal olsun.
Short'a doğru kursana.
Kuracağım da.
Adam öldü Müge Hanım. Bir saniye efendim. Aha. Bir kontrol ederseniz çok sevinirim. Upload onluk paketim var ama onun birin üzerine çıkmıyor şu an. Canlı yayın yapıyorum. Yani birin üzerinde bir yükleme olmuyor. Lütfen interneti koparmayın ama kontrol ederken, olur mu?
Adam öldü amına. Aa, internet gidebilir yalnız kontrol ederken abi. Onu dedin ama.
Bak hala orada.
1 2
Ölün inşallah. Aa.
Alpi Discord'da atma oylaması açar mısın? Tibe sol herhalde adam A tarafı.
Berk'cim.
Abi ya.
Balım niye geçiyorsun sonra?
Bak 6-0'dı ben çıktım. Şu an kaç kaç, iyi bakın.
Allah aşkına bir klip mlip alıp bir bakayım beni nasıl vurdu ya <laughs> bir klip.
Aa, midde SSC düştü.
Aa,
Geliyorum
Ya abi biliyorlar, mid baktığını biliyorlar, bokunu yiyeyim ya.
sesi var.
Paşa,
Ben Unlost'u vurdum diye YouTube videosu çekmeye çalışıyorum şu an ya. Ya ananı yiyeyim.
Tamam.
Deprem mi oldu?
Helal.
Kusura bakmayın.
İçime girmeyin anasını.
Ver gel bakalım ver.
Abi ben bu sefer Semizotu'nun taklidini yapacağım.
Semizotu taklidi, evet dinliyoruz.
Ahmet sol, Ahmet sol. Gözünü... Ahmet sol, Ahmet. Ben PUBG'de dünya birincisiyim Cantu. Herkes öldürüyor.
İzliyoruz.
Şorta bakıyorum.
Bak şimdi. Cibili cibili şak yapayım mı?
Tabi şak şak yap ama. Bir de pet pet ekle üzerine.
Cibili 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 şak.
Bak bak.
Gördün mü?
Adam sanatçı olduğu için müziğine kadar ayarlıyor.
Bak cibili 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 şurada adam. Bravo, koşarak gelin ikiniz de, tamam ben de şöyle bir karbon döküyorum.
Oy hayır.
Peki bir şey var mı? Kıymetli yok. Aa! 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 Ne yapıyorsun amına koyayım? Vallahi sikerim belanı ha.
Kapı çaldı da şeye geldim ya.
Aa Metin cibili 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 bir şeyler izliyor.
Abi geç otur ya, çekinme.
11.
Anons'a da oynadı.
Otur şuraya. Hoş geldin.
Buna da oynadı.
Yayıncılık nasıl yapılır falan ders vereceğim şimdi. Aa, bu ekibe can feda adamsınız kardeşlerim demiş Metin. Eyvallah abi. Teşekkürler. Ayrıyetten Kaan Reis sana merhaba dedi ki Emirhan Tatar. Alnos abi selamlar. Bir hızlı resim açarsan sevinirim. Bir sevin bakalım. Ama atamadıysan uğraşmam.
Yapma.
Hayır, aynaya bakıyorum şu an. Ayna diyorum.
Aynen ne? Yok lan bir şey yapmadım.
Biraz döktün yalnız.
Yok.
Sürme
Arkadaşlar
Yayında yani izleyici falan. Amına kodum! Ah! Beni vurdun, beni vurdun. Kaldır hemen.
Abi olaya bak.
Koru bizi, koru bizi, koru bizi. Ben kaldırıyorum.
What the fuck?
Adam tavayla simsiyah.
Abi kapkara.
Tam sisli hava yöntemi biliyor musun?
Oğlum manyak. Bu ne? Bence lower'dan biri gelecek. Şuradan biri geliyor bence. İki kişi geliyormuş.
Harika.
Üçüncüsü de geldi. Bak.
Tamam, sessiz.
Hükmet ona.
Vay ya.
Ne diyorsun adam direnci?
Favorite movie?
Allah senin belanı versin.
Evet, yes. Bir dur Diren ya.
My favorite movie is Brothers.com.
<laughs> Amına koyayım ya, al işte. Bekledim böyle bir şey.
Brothers.com dedi adam ya.
Kaşlarını da alıvereyim bu cani. Naino ma naino, naino ma kurbani. Çatma kaşlarını da alıvereyim bu cani.
Yasak beni anlatır, gel bakayım.
Dur.
Omuz.
Komik adam, rapçi adam.
İyi biri değil.
Racon bak, delikanlı burada bak. Ve ben. Kaybetmeyiz yani. Şimdi bir tane maç oynayacağız, onunla kazanacağız. Söz verebiliyor musun kazanacağımıza dair?
Ben antrenman yapıyordum.
Oynarız be.
Kazanırız diyemedim. Kafanı sikeyim.
Gitme longa. Hacım bir daha twerk yapsana şurada, gel. Gel mermiyi götüne sokacağım, gel.
Bak flash atayım mı, çıkacağım mı?
At at, ben de çıkıyorum.
Tamam hatta. Kör.
Konsantrasyon.
Korktum biliyor musun ya? Ne oluyor lan?
Gibi geliyor.
İnşallah olmaz. Ne durumdasın?
<laughs> Ölmedim, ölmedim, ölmedim. Hayattayım kanka. <laughs> Benim odama girip çıktılar. Benim odama girip çıktılar. Görmediler beni.
Misin?
Evet. İki kişi vardı. Yavaş gir, yavaş gir.
15-30.
Tamam, ölmeyelim mümkünse Alpciğim.
Tabii tabii.
Harika. Vur. Ananın amına koyayım. Orospu çocuğu, ananı sikeyim senin.
Ne de güzel başlamıştı bak. Şatlar matlar.
Güzel.
Easy man, what's wrong with you?
Oo! <laughs> Yapacağınız oyunu sikeyim sizin ha. Açtığım oyunu sikeyim ya.
Hiç öyle şeyler abi.
Kanka.
Hiç öyle şeyler yazmadım.
Ya
abi örgüt oldu lan. Çok kalabalık.
Ya kapatalım şunu.
Kalabalık.
Bir dakika.
Beyler bir saniye geleceğiz.
Bir saniye beyler.
Geleceğiz. Bekleyin azıcık.
Şu an dallaşak bir dakika beyler.
My name is Williams and this is my
Ortasında kardeşim.
Uy.
Bravo.
Ananı sikeyim. Oo! Lan ben çocuğum var zannediyorum. Amına koyayım. Altıma sıçtım. Hacı sen ne yapıyorsun ya?
Uy.
Ay, Hacı Metin ne yapıyorsun ya? Oğlum dedi yılan çıktı. Ne yaptın hacım sen?
Gösterme.
Oldu mu güzel kardeşim şimdi? Böyle atlayacaksın bak buradan. Ananı... İkimiz de... Nasıl?
Vurdu.
Flame Tower'lar. Bak şimdi 360 deneyelim.
Ananın... 120 oldu bu amına.
Tamam. 2x çaldığında kalbin yerine koy lütfen. Eğer isteğinden pek emin değilsen aradığınızda en güzelinden o sen başka açan kapılar hazırım dinle. O sen olsan bari, sen olsan bari 3x hazırım diyordum dinle. Sponsorlu bağlantılar.
O ne lan?
O sen olsan bari. Bence kapısı bir keşke görebilsen yan oynatın aklının yerine şarkı sözleri .net sözleri aradığın En güzel.
Ne oluyor lan?
Tabii.
Çok güzel Evre. Evre.
Çok iyi vurdum. Vallahi yok ettim herif.
Alev. Alev. Love'sın sen.
Şöyle.
Ulan sikeyim. Ay pardon. Çok fena.
Ne oldu lan?
Bir.
Çok fena vuruş yaptım da.
İçinde sıçtı.
Nerede adam? Nerede adam?
Olduğu yerde. Daha 2'de.
Reji müdahale edin.
Kanka ben B'de duruyorum.
Esra Erol'da falan oluyor abi o. Kesiyorlar oraları.
Okuldayız.
Ben şu tepeyi çok seviyorum ben.
Selamlar sevgili arkadaşlar. Berkrip Tepe ile tepeye iniyoruz. Çok tatlış bir, ponçik bir PUBG videosu karşınızda. 33 tane kill alıp tak diye bitiriyoruz oyunu. Gördüğünüz gibi arkamızda atlayanlar var. Nerede atlayanlar? Ha? Atlayanlar nerede? Atlayanlar nerede bak? Okul dediniz bana. Verir mi lan? İrem 1 ile 20 arasında bir sayı tutsana.
Tuttum abi.
Şöyle.
3, 2, 17.
Ananın amı.
Harbi mi?
10, 7 diye gösterdim abi chat'e. Açıyorum. Çıkması lazım ya.
Hadi geçti. Ne olur ya.
Abi hadi. Hadi.
Ne olur! Ne olur! Dur! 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 Dur!
Adam
Mua! Atılalım amına koyayım. Amına koyayım. 17'yi de bildim. Dragon Lore'da çıkarttım. Dragon Lore'da çıkarttım.
Tamam.
17'yi de bildim.
Yeni evin kirası geldi.
%5 de. 100 saat erken. Saat erken.
Yeni evin kirası geldi.
Oh.
Hadi bakalım. <laughs> Abi 17'yi nasıl bildin sen? Bir de üstüne Dragon Lore'u nasıl aldın?
Kanka vallahi bildim.